Erkeklerde sperm geriliğini görüyoruz, kadınlarda yumurta gelişme geriliğini görüyoruz. Gencecik insanlar sperm sayıları düşük, sperm hareketleri bozuk, kadınlarda yumurta gelişme geriliğini görüyoruz ve kısırlığın son derece arttığını görüyoruz. Hem sperm gelişimini sayısını arttırmak, hareketini arttırmak, morfolojisini ve şeklini geliştirmek bizim için zararlı olur mu? Kesinlikle olmaz. Yine aynı şekilde kadın yumurtasının gelişmesini daha iyi temin edebilmek, daha olgun yumurtaların ortaya çıkmasını temin edebilmek zararlı olur mu? Asla olmaz. Yani tüp bebek de yapsanız, aşılama yöntemi dahi yapsanız bunlardaki iyileşme kısırlığı yenmenizde çok çok önemlidir. İşte bitkilerin, tıbbi bitkilerin hem içerdikleri vitamin zenginlikleriyle, mineral zenginlikleriyle, bazı amino asitlerle, mesela L-arginin, L-karnitin gibi bazı amino asitlerin özellikle sperm ve yumurta gelişiminde çok olumlu etkileri var.